Hepinize merhaba bir ailesi. Şimdi çok güzel bir yerde, baharın içinde bu kokuları hissetmek çok güzel. Tekrardan baharı karşılamak çok güzel. Bundan üç yıl kadar önce İstanbul'dan toparlanıp bir dağ köyüne, Fethiye'ye, Muğla'ya, Kayaköy'e taşındım. Aslında tabii çok kolay olmuyor köy hayatına aniden geçiş yapmak ama ağaçlara dokunmak, dans etmek, hareket etmek, gezinmek, izlemek değiştiriyor, dönüştürüyor bütün o hisleri. Yaratıcı enerjilere, yaratıcı fikirlere, yeniliklere çok açık bir birisiyim. Öyle bir şey ki yaratıcı süreç geliyor, tüm benliğini, bilincini alıp bir şeye odaklıyor ve seni senden alıyor. Transa girmek gibi bir şey. Üretim benim için bu şekilde hep. Hayatımın normali olmaya başladı. Başka bir şey düşünemiyorum. Allah mecbur bırakmasın. Gerçekten bu şekilde olmak çok güzel. Üretebilmek, tasarlayabilmek, fikirlerini ortaya çıkartabilmek, insanlarla birle, bütünle paylaşabilmek, sanatla yoğrulan bir hayat yaşayabilmek. Sanat deneyimi benim kendimi tanıma yolculuğum oldu aslında. Yeni bir pencereden bakıyorum hep kendime her seferinde. Çünkü kendim dediğim şey aslında bir başka insanda yansımasını buluyor. İnsanın hikayeleri, toplumların hikayeleri ya da çelişkiler, doğa, insan, teknoloji, tüm bunlar arasında dönen hikayelerim oldu. iki binli yılların başından itibaren aslında sanatsal üretimleri hayatıma dahil ettiğimi söyleyebilirim. Ee, ben Bilgi Üniversitesi mezunuyum. Görsel İletişim Tasarımı mezunuyum. Orada araştırma görevlisi olarak çalıştım. Fotoğraf ve video bölümünde araştırma görevlisi olarak çalıştım ve e, yüksek lisansımı yaptım. Orada disiplinler arası sanata dair algımda çok büyük bir gelişme, genişleme oldu. Okul yılları çok verimliydi. Okuldan çok faydalanan bir öğrenciydim aslında. O dönem için teknolojik bir sürü ekipman elimizin altındaydı. Hareketle, dansla ilgili diğer sanat disiplinlerinden kişilerle bağlantıya geçiyorduk ve bir sürü etkileşim oluşuyordu aramızda. Daha sonra ben herhalde dansçılara <laughs> baka baka, onları izleye izleye, ya aslında beden hareket ettiğinde çok daha özgür deyip iki binlerin başından beri böyle hareketle o flörtüm başladı. Yüksek lisans zamanlarında da hep performans sanatları bölümünden dersler seçiyordum ve e, çok ilgimi çekiyordu. Bu şekilde insanın kendi sanrılarını, hayattaki olan olayları böyle özgürce ortaya koyabiliyor olması. Hareketle ilişkim böyle başladı. Tan Sağtürk bana bir dokunuş yaptı ve, eee, onun okulunda burslu olarak eğitimler almaya başladım. Candaş Baş'la çalıştım. Modern dans, çağdaş dans, harekete dair bazı teknik gelişimlerim oldu. Ama daha sonra zaman geçtikçe aslında hareketin daha iyileştirici boyutuyla, otentik, özden gelen boyutuyla daha yakın olabildiğimi fark ettim. Buto dansı mesela, Japon geleneklerinden gelen bir dans. Bunlar çok daha fazla ilgimi çekmeye başladı. Sonuçta her bedenin kendini ifade etme biçimi var ve kendi bedenimin ifade etme biçimini bulma yolunda dansın içindeki yolculuğum üniversiteye paralel gitmeye başladı. Dünyayı gezen yoldaşlarla tanıştım ve dört kişi biz yeni tanıştığım insanlarla Türkiye'de gezintiye çıktım. Anadolu'daki köylere, kasabalara, Karadeniz'e, Doğu Anadolu'ya, Türkiye'nin hiç gitmediğim yerlerine gittim. Oradaki bacıların, dedelerin, ana bacıların hanelerine konuk oldum. Ee, insanların beni karşılama biçimi özümden <laughs> ne kadar kopmuş bir çocuk olduğumu fark etti şehirde yaşarken. Ve sonra dedim ki ben ne yapıyorum? Yani çok güzel bir hayatım var. Evet, istediğim her şeyi yapıyorum. Batılı bir eğitim alıyorum. Kimsenin yapmadığı, o dönem için yeni açılmış olan bir bölümdeyim. Kendimi ifade edebiliyorum ama ben Türkiye'de yaşıyorum. Bu toprakların çocuğuyum ve çok bir şey bilmiyorum aslında. Gezdim, konuştum, sohbet ettim ve bir yılın sonunda yepyeni bir insan olarak birçok şeyden arınmış bir şekilde şehirdeki hayatımda birçok şeyi değiştirerek tekrardan okuluma döndüm ve mezun oldum okuldan harika bir bitirme projesiyle. Fakat benim bu Anadolu'dan aldığım titreşim, Anadolu'nun o derin velilerin, ataların, e, anaların, bacıların, erenlerin tuttuğu o alandaki titreşimin benim içimdeki yansımaları beni babamın hastalığı döneminde Mevlana Hazretleri'nin felsefesiyle, Şems-i Tebrizi ve Mevlana Hazretleri'nin ilişkisinin o müthiş aşkın olduğu o ortama doğru davet etmeye başladı. Sonra bu yolculuk başladı işte. Velilerin açtığı bu alanda ben artık sanatla bunu birleştirecek niyetin nasıl işlediğini fark etmeye başladım. Bizim dedelerimiz, büyüklerimiz bize bunu derler. Evladım, niyet iyi, akıbet iyi. Niyet çok önemli bir şey. Temiz bir kalple koyduğumuz şey hayatta, evrende karşılığını buluyor. Ve ben sanatla geleneği birleştirecek bu yolu açmaya başladım. Adım adım işledim, çok dikkatle ve özenle. Şu an dünyanın dört bir yanında festivallere gidiyorum. Gelenekten gelen tüm bu dansları sanat projeleriyle insanlarla paylaşıyorum. Türkiye'de Hayko Cepkin, Emel Sayın, Burak Malçok, Nilüfer Ormanlı, Senem Diyici, birçok sanatçıyla iş birlikteliği yaptım. İnsanların ilahi aşka dair anlatmak istediklerini hayata geçirmek için semayı, semahlarımızı, oradan aldığım bütün bu beni, kalbimi değiştiren ve bir derviş gibi bu yolda yürüyüşümü netleştiren, kendimi bir derviş olarak görmemi sağlayan o tevazu ve alçak gönüllülüğün getirdiği bilgileri sanatın içine akıtmaya başladım ve bu böyle büyüyerek yayılmaya başladı. Şu an Kuzey Avrupa'da, Orta Doğu'da sanatla olan akışın yanında bedene dair çalıştığım için, bedenimle sürekli temas halinde olduğum ve bütün bu devinimin içerisinde bedenimi sağlıkla akıtabilmeye dair bir algım olduğu için ve daha önce de bahsettiğim gibi işte, e, holistik olarak bakmayı sevdiğim için tüm yaşama, e, aslında bazı Taoist hareket egzersizleri, işte, e, iyileştirici hareket egzersizleri, sağaltıcı hareket egzersizleri, hep bu alanlar üzerine insanlarla çalıştım. Bazı workshoplara katıldım, bilgiler edindim, sertifika programlarına katıldım. Masaj terapisti oldum ve beden terapileriyle ilgilenmeye başladım. Ve aslında son yıllarda sahneler durduğundan beri pandemiyle ilgili zamanda bu beden terapileri ve workshoplarımla ilgili, e, bilgilerimi daha fazla insanlarla paylaşabilmeye başladım. Bilinçli komünlerle, e, farklı, e, eğitmenlerle, bu konuda çalışan insanlarla iş birliktelikleri yaptık ve inzivalar, kamplar gerçekleştirdik. Hem Türkiye'de hem yurt dışında birçok yerde. Ve ben daha sonra artık bu bilgilerimi daha fazla derlemeye karar verdim ve son bir yıl, bir buçuk yıllık dönemde kırklı yaş dönemine de geçmiş olmamla bi-, birlikte bedenimle kurduğum ilişki değişmeye başladı. Çünkü hareket etmenin özgürlüğünde kalabilmek istiyorum ve bunun için artık iyileştirici hareket alanında, sağaltıcı hareket alanında ve eklem hareket açıklığını, tüm bu mobilizasyonu koruyacak hareketler üzerinde yoğunlaşmaya başladım. Günlük pratiklerime onlar da girdi. Yani hem bir teknik ş-, çalışıyorsam, hem gelenekten beslenip oradaki o manevi değeri kalbimde yüceltiyorsam, hem de aynı zamanda kaslarımı, anatomimi, bedenimi güçlü tutacak, mobiliteyi açacak bir, e, karma hareket egzersizleri uygulamaya başladım. Aslında bedeni tanıdıkça onun neye ihtiyacı olduğunu anlamaya başlıyorsunuz. Bir ailesiyle burada buna dair çalışmaları ön plana çıkartmak benim için çok değerli. Çünkü sanattan gelen birikimim, tüm bu deneyimlerimi, e, bu atölyelerin akışını kurgulayarak birbirine bağlanan, insanın bir andan diğer ana geçerken nelere ihtiyacı olabileceğini, bir egzersizden diğerine geçerken nelere ihtiyacı olabileceğini sezerek Atölyeleri bu şekilde programlamaya çalıştım ve sizlerle burada bir ailesinin bu buluşmasında birçok değerli kişinin olduğu, holistik olarak kendimizi tanıma yolculuğumuzda bedenle, ruhla, topraklarımızla, kendi topraklarımızla bağlantıya geçme yolunda çok faydalanabileceğiniz harika bir çalışma hazırladım.